Dünyanın en büyük çarşısı olan Tarihi Kapalı Çarşı'da geçen yıl başlayan restorasyon çalışmaları sürüyor. Zemin döşemeleri, beden duvarları ve tavanı kapsayan restorasyon e, Haziran ayında tamamlanacak.
Önümüzdeki turizm sezonu inşallah farklı bir kapalı çarşıya uyanmış olacağız.
Çatı ve zemin yenilendi. Sırada duvarlar ve tavan var. Tarihi Kapalıçarşı restorasyonla yeniden can buluyor. Tarihi Yarımada'daki Kapalı Çarşı bin dört yüz altmış birde inşa edildi. beş yüz altmış yıllık çarşı İstanbul'da turizmin de ticaretin de kalbi. altmış beş sokak, yirmi iki kapı ve on dört hana ev sahipliği yapan çarşıda dört bin dükkan var. Tarihi çarşının gelecek nesillere de aktarılması için geçen yıl büyük bir restorasyon başlatılmıştı.
Bu çalışma İstanbul Valiliği, Kapalı Çarşı kat malikleri, yani buradaki kapalı çarşıdaki mülkiyet sahipleri ve Fatih Belediyesi işbirliğiyle yapılıyor. Şu anda yaptığımız çalışma bin sekiz yüz doksan dört depreminden sonra çarşıda yapılan en kapsamlı çalışma.
Şimdiye kadar çarşının on yedi bin metrekarelik taban döşemesinin tamamı yenilendi. Yerdeki beton kaldırıldı. Yerine sekiz santim kalınlığında doğal traverten taşı döşendi.
Beden duvarları güçlendirmeleri tabii ki yapılıyor. Bu çok önemli çünkü beden duvarları görünmeyen kılcal çatlaklar var. Bunlar takip ediliyor.
Çarşıdaki en büyük görüntü kirliliği elektrik ve klima kablolarından kaynaklanıyor. Restorasyonla beraber tüm o kablolar da kaldırılacak ve kanalların içerisine yerleştirilecek.
Çarşıdaki vitrin karmaşası için de düzenleme getirildi. Çarşı esnafı kurulun onayladığı yirmi sekiz farklı cephe arasından seçim yaptı. yedi yüz elli dükkanın vitrini değiştirildi.
Restorasyonda en çok emek harcanan konu ise tavan süslemeleri. Tavan süslemelerinin tamamı kırkın üzerinde kalemkarın el emeğiyle orijinale uygun halde yapılıyor.
Taban döşemesinin yüzde yüzünü tamamladık şu ana kadar. Kalem işleri de yaklaşık yüzde on beş aşamasında.
Restorasyonun gelecek yıl tamamlanması planlanıyor.
Finişi altı ay geriye çektik. İnşallah altıncı ayda burada bütün işlerimiz bitmiş olacak.